Arkadaşlar merhabalar. Bugün nihai şampiyona çıkacağız ve nihai şampiyonda da maçlar atacağız. Şu anda 10. basamaktayım. Maçlara girmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. YouTube'a başladığımdan beri hep hani sıfırdan kasma serisi isteyen arkadaşlar vardı. Şöyle bir şey düşünüyorum. Haftanın bazı günlerinde iki video yapabilirim. Yani mesela 18.30'da yine normal bir içerik olur. Ancak işte öğle saatinde bir tane ekstradan daha video yüklerim. O videoda da işte sıfırdan kasma serisi olur. Böyle bir fikrim var aslında. İşte kartları en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Hangi kart ne işe yarar? Havaya mı bakıyor? İşte iksir dengesidir. Seviyelere göre desteleri nasıl yapılmalı? Yani her şeyini arenadan çıkmak için her şeyini en ince ayrıntısına kadar anlatabileceğim böyle bir sıfırdan kasma serisi yapabilirim aslında. Tabii bu bonus video şeklinde yapmayı düşünüyorum. Yani o gün mesela diyeceğim ki işte haftada 2 gün veya 3 gün işte sıfırdan kasma serisi olacak. İşte o günlerde 2 video çekeceğim gibisinden. Böyle bir fikrim var. Sizlerin de düşüncesini merak ediyorum açıkçası. Evet, fişekçi. Fişekçiyi görmekten artık bıktım. Yeter artık yani. Daha öncesinde şöyle bir şey demiştim. Fişekçiye buff gelmeli demiştim. Çok önceden de. O zaman çünkü kullanılmıyordu ve fişekçi benim için aslında sıkıntı bir kart ama buff gelmeli demiştim. Adaletli bir şekilde. Ancak şu anda nerf gelmeli, yani hiç kaçarı yok. Gelen nerf hiçbir işe yaramadı. Kesinlikle yine gelmeli. Evet, X'ini hiç beklemiyordum. Açık konuşmak gerekirse. Hiç ama hiç beklemiyordum. Acilen benim elektro ejderi atmam gerekiyor. Onu çarpmam lazım. Yoksa o kule gidecek. Orayı vermeyelim şu an. Güzel. 1000 can olması fena değil. Yani savunulacak bir can. Toplayıcımız da var ama fişekçi kullanıyor. Yani 15 seviyeye geçtim. Evrim de çok gıcık ya. Gerçekten hani bilmiyorum. Hani her karta evrim getirseler bence adaletli olurdu. Ama hani böyle bazı kartlara evrimi getirerek şunu yaptılar bence. Gereksiz bir rekabet oluşturdular. Ve buradan da para kazandılar. Yani mesela Golem'e de evrim gelse, işte o karta bu karta da evrim gelse tamam diyeceğim yani. Bir adalet söz konusu derim. Ama böyle bir adalet yok yani. Her sezon bir tane karta getirirlerse hadi golem kartını bulana kadar ki zaten Sütadam destesindeki kartlar <laughs> genel olarak Clash Royale'in üvey evlatları olduğu için biraz zor gibi geliyor bana ama neyse. Şimdi 364 kaldı. Biz o kuleyi alıp savunmaya atacağız arkadaşlar. Bunun başka hiçbir yolu yok. Şifacı lütfen vur. Kartların canı çok az. Kasırga da yok elimde. Hadi. Elektro ejder bir kuleyi çarp. Acil bana kasırga lazım. Çok da acil lazım. Şöyle bir gel. Çarptık onu. Çarp onu elektro ejder. Vuruyoruz. Şimdi sen kasırga attın. O yüzden ortadan hemen bir iskelet ordusunu basalım. Şimdi almayı falan planlıyorsundur. Büyüm vardır.
Ama nasıl eritti ya o iskelet ordusunu fişekçi. İnanılmaz güçlü bir kart. Bir de ekstradan kasırga almış. Evet, galibiyetimizi aldık. Orange Pulp, evet. Bu Orange Juice vardı herhalde. Portakal suyu. Evet, portakal Adana'da da çok fazla turunç vardır arkadaşlar. Adana turunç cenneti gibi. Böyle bakarsınız portakal sanırsınız ama turunçtur. Böyle her ağaçta bulunur. Adana turunç anlamında bayağı yetişiyor yani. Portakaldır, turunçtur. Aslında mevsimine göre onlar mesela kanı sulandırır. Adana'da da işte yazın ona mı ihtiyaç oluyor? Yani her mevsimde mesela her bölgede o mevsime göre aslında o mevsimde yaşayan insanların ihtiyacına göre mesela şeyler yetişiyor arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Mesela ben bir doktoru okumuştum. Kendi bölgenizdeki meyveleri tüketmenizin daha faydalı olacağını söylüyordu. İşte Karadeniz'de fındık çaydır. İşte Akdeniz'de turunçtur. Mesela zeytin de çok yetişir burada falan. Her neyse. Evet, Kraliyet Devi yine bir evrim bizleri karşıladı. Şöyle yapacağım. Çünkü evrimli KD'yi attığında zaten iskelet ordusu bir işe yaramayacağı için en azından Kraliyet Devi'ni savunalım. Hemen toplayıcı dikiyorum. Orada en azından 2 iksir 3 iksir attım. Bir de goblinleri de atmıştı zaten. Ağlamalar başladı. Gio. O zaman biz de bir hahu atalım sana. Ahu. Evet. Artık bir golem atağına çıkalım. Buradan atacağım. Çünkü bir anda kulemi alıp soldan sonra toplayıcımı almasın diye soldan atıyorum. Normalde sağdan giderdim. Yani normal şartlarda sağdan giderdim ama toplayıcıyı sola diktim ve golemde her zaman golem attığınızda arkadaşlar kuleyi kaybetme riskiniz vardır. Golemin zor tarafı budur mesela. 8 iksir atıyorsunuz çünkü. O yüzden ben toplayıcımı da korumak adına oradan gidiyorum. Evet, kuleyi kaybettik. Her zamanki gibi bakın. Biraz önce dedik zaten kuleyi kaybetme riskiniz vardır diye. O riski de bayağı yaşadık şu anda. Kuleyi alır mıyım bilmiyorum ama iyi bir vuruş yaparsam güzel olur. İki kat iksire de giriyoruz. Çarp elektroejder çok güzel bu arada. Kulenin şeyini kesti. Elektroejderin bu yönü çok güzel oluyor. Çünkü biz golem kullandığımız için golem öldüğünde yapay zeka hemen bir şeye kilitlenmek zorunda ve golemin arkasındaki kartlara kilitleniyor. Elektroejderin çarpması da tekrardan golemite döndürüyor ve golem arkası kartlar tekrardan yaşıyor. Elektroejderi benim ilk zamanlar tercih etmemin sebeplerinden birisi buydu. Yani bu bana birazcık elektroejderi ısındırdı. Çünkü çarpınca tekrardan golemite kilitleniyor ve golemitleri de aslında değerlendirmiş oluyoruz.
Evet, hemen gidelim. Balıkçı <laughs> yani niye öyle attım bu arada? Yani şu zamana kadar yani parayla gelmiş buraya. Belli arkadaşlar. Yani şu balıkçıyı böyle kullanan bir adam yani bu kupalarda olmamalı ya. O attığı balıkçı o kadar kötü bir balıkçıydı ki. Ya buraya sadece parayla gelmiş. Belli yani, görüyorsunuz. O böyle bir balıkçı yok çünkü yani. Ne olur başka kartlar atılır. Birazcık golemin gelmesi beklenir. Sonrasında balıkçıyı her yerden atarsın. Yani iyi bir oyuncu değildi bence. Zaten evrimli KD'siyle oyunculuğu olmadan evrimi basa basa gelmiş. Tabi herkes evrim kullanıyor ama yine de evrimli oyuncuların bir avantajı oluyor. Evet, %85 ki ben arada böyle troll içerikler de yapmıştım. Troll maçlar da yapmıştım. Orada böyle troll maçlarla kaybettiğim de olmuştu ama ona rağmen %85 kötü bir kazanma oranı değil kesinlikle. Güzel. Nihayete devam edelim. Tabi videoyu şu an bitirmeyeceğiz. 3 tacı da attık. Dominans geldi. 1895 Gold Gym. Evet, spor. Maalesef ki sınavdan dolayı ben de bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım sporu. Yani sınav beni çok zayıflattı ya. Ben biraz zayıftım mesela. Spora başladıktan sonra bayağı kilo aldım. <laughs> Ama sonra sporu bırakınca tekrardan bir de sınav durumu. Ama başlayacağım. Özellikle şimdi tercih döneminde falan kendi şehrimi seçmeyi düşünüyorum. Burada kalacağım kesinleşirse tekrardan başlayacağım. Şimdi başlasam hani 3 aylık 6 aylık almayı düşünüyorum. Daha öncesinde bırakmak istememiştim. Maalesef zorunlu bırakmıştım ama her neyse. Rakipte oklar var. İskelet ordusunu ya tazı destelerinde arkadaşlar iskelet ordusunu boşuna gene kullanabilirsiniz. Yani tazıda iskelet ordusu çok fazla iş yapmıyor. Ben bazen rakibin dikkatini dağıtmak için iskelet ordusunu kullanıyorum. Veya tazı attığı zaman hemen hava kartlarımı atmamak için böyle köprüden iskelet ordusu bırakıyorum. Alev okları varmış. Evet, bu çok kötü oldu. Çünkü alev oklar hem bizim elektro ejderimizi hem de ankamızı alıyor. O yüzden alev topunu atmışken atağa çıkmam gerekiyor yani. Direkt çıkmam lazım. Tazı. Evet, şimdi merak ettiğim şeylerden birisi Mega Minyonu ve iskelet ejderleri var ama acaba cehennem ejderi var mı? Umarım yoktur. Olmayacağını düşünüyorum. O balonu ana kuleye çekemeyeceğiz herhalde. Aynen. Güzel attı balonu, ana kuleye çekemeyeceğiz. O yüzden arkadaşlar birazcık Yaheru Yamerro oynayacağız. Rakip çok anti bize ya. Bakalım. Oraya muhtemelen bir alev ok bekliyor şu an.
Şöyle yapacağım. İki kule birden vuruyorken. Şimdi bir oklar atsam mesela ortadan iskelet ordusu. Tabi kartlarımız da iş yaparsa kullanılır ama. Tamam, ben tekrardan toplayıcı dikeceğim arkadaşlar. Çünkü rakibe alev topunu harcatmam lazım. Eğer ki alev topunu harcamazsa da toplayıcıyla avantajı geçmiş olurum. Yani toplayıcıyla kendime bir avantaj yaratmaya çalışıyorum. Şimdi tazı mı atacaksın? Savunmaya geçtim. Şimdi alev topundan sonra kaç kart attı? Bir kart attı şu an. 4 kart sonra döner. Bir kartını attın. İkinci kartını attın. Hemen şöyle bir anka kuşu. Evet. Yine evrim. Üçüncü kartını attın. Ben tekrardan toplayıcı dikiyorum bu arada. Çünkü oraya elektro ejder atsam mega minyonla zaten alacak. Çöp olacak. En azından alev topunu attırıyorum ki hava kartlarımı yaşatmış olayım. İskelet ejderi almamız güzel oldu. Çok iyi. Güzel bu arada. Hatta şöyle yapalım mı? Bence iş görebilir. Tamam, mezar taşını attın. Fena değil. En azından bir iskelet ejderi alalım ya. En azından birisini alsak iyiydi. Evet, buradan fena geliyor. Savunmamız lazım. Alev topunu ikisine birden değdiremezsin ya. Aralıklı atıyorum bakın arkadaşlar, onu boşuna yapmıyorum. Kartları sakın dip dibe atmayın. Alev topunda menzilden dolayı bazen bir kartınızı kurtarabilirsiniz. Onu değerlendirin yani. Böyle direkt dip dibe atmayın. Rakip bu arada toplayıcıya herhalde böyle birisi toplayıcıya falan düştaç mı çekmiş toplayıcı sayesinde. Ne zaman atsam alev topu atıyor. Abi bu kadar yani kararlı bir şekilde bu alev topunu atıyor. Biliyor mu herhalde bizi? Tanıyor mu toplayıcı şeyimizi? Adam yani hava kartlarını yaşatırım o toplayıcını yaşatmam diyor yani. Ah evrim ah. Bir de öfkeli vuruyorlar ya. Şöyle yapalım. Bakın orada ok atma ihtimaline karşı iskelet ordusunu birazcık daha uzak tarafa attım. Evet, bu iyi olmadı. Güzel. Fena değil. Şöyle yaptım. Hadi. Barbarlar geldi ya. Geçilmiyor arkadaşlar. Alev ok bitiriyor hava kartlarını. Adam hava kartları oynuyor. Bizim de hava kartlarımızı yiyor. Şöyle yaptım. Ya biraz vuralım. 36 saniye var. Almayalım da vuralım. İskelet ordusuna hemen şöyle. Tamam. Şöyle şifacıyı da atıyorum. Kasırga falan. Evet. Yok. Ya evrimli barbarlar bizi yedi bitirdi. Maalesef ki kaybettik. Şöyle anka kuşunu falan da atıyorum ama yok, olacağı yok maalesef ki. Şöyle son bir şöyle bir oduncu iskelet ordusunu attı. Şey atacak. Şöyle yapalım. Evet. Yok yani, çok antiydi maalesef ki. Bazen antilik durumu da oluyor yani. O yüzden kaybettik.
Alev ok. Özellikle alev topu hem zehir nerflenmesi hem de barbarların çok kullanılmasından dolayı artışa geçti. Oklar da yine fişekçiden dolayı büyülerine kadar meta bizi bitiriyor. Maalesef ki kaybettik ama bir maça daha geçelim. Zaten arkadaşlar klasiğimizdir 4'te 3 yapmak. Herhalde bu maçı da kazanırız. Metin geldi, evet. Türk bir arkadaşımız geldi herhalde. Bol şans diyelim. Evet. Hemen şöyle oduncuyla savunalım. Yani Türk arkadaşlara karşı her zaman böyle temkinli oynamayı tercih ediyorum. Çünkü destemi bilme ihtimalleri oluyor. Yani dünyada Sütadam destesini hani bilenler var ama Türkiye'de daha çok biliniyor ve dikkatli olmam gerekiyor açıkçası. Evet. Cehennem ejderi, çarpma ve madenci. Şimdi rakip ne olabilir? Mega şövalye olabilir. Tazı da olabilirdi. Onu da söyleyecektim bu arada. Onun dışında Pompeo destesi var. Madenci balonlu bir deste. O da olabilirdi. Ama tazıymış. Hani 2-3 kart attığı zaman ne olabileceği konusunda bir çıkarım yapmak gerekiyor. Çarpması olmasa da sevindim. Yani normalde çarpma iskelet ordusundan dolayı sevmemem gereken bir kart aslında ama artık oklar o kadar çok oynanıyor ki. Evet. Yandan birisi de evrimli barbar emojisi atıyor. Yine tazıyla oynuyoruz bu arada. Şimdi sen orada madencini attın. Tahminimce alev topun vardır ama biz yine de bir toplayıcı dikelim. Bakalım. Biraz bizden fazla iksir harcadı ya. Hani iksir anlamında böyle bir 2 iksirlik, 3 iksirlik bir avantajımız olabilir. Evet, rakibimiz cehennem ejderi atmayı tercih etti. Şimdi ben buradan ilk başta şifacı atıyorum. Çünkü aynen. Cehennem ejderini koruyacağım. Pardon, <laughs> elektro ejderi koruyacağım. Tank, o bizim orada tankımız olacak. Direkt olarak öyle elektro ejderi bırakamam. Çünkü orada alev topu atabilir. Yıldırımı olur. Hiç belli olmaz. Yani biz işimizi sağlama alalım. Belki de orada cehennem ejderinin ufak kitlenmesine güvenip şey yapacaktı. Alev topu atacaktı ya arkadaşlar. Yani her ihtimali düşünmek lazım. Clash Royale böyle bir oyun. Şöyle yaptım. İskelet ordusu bizi mükemmel kurtardı. Evet, rakipte bu arada şey varmış. Oklar varmış. Evet, rakibin destesi artık tam anlamıyla belli oldu. İran'ın milli destesini oynuyor Metin. Bu arada Türk de olmayabilir. Hani Metin başka ülkelerde de kullanılan minik olabilir. Bilmiyorum, Türk olmayabilir yani. Oo, bu arada feci geliyor. Artık Metin son şeylerini oynuyor diyeceğim ama orada bir de ekstradan biz şeyi de harcadık. Dikkatli olalım. Anka güzel eritir. Cehennem ejderi bu arada gelebilir ama Ah, çok kötü oldu bu. Evrimli barbarlar bizi bitiriyor. İki maçtır golemi öyle bir eritiyorlar ki gerçekten çok feci ya. Çarpar mısın? Yani bizde olan maç gitti. Başa baş bir maça döndü. Ben kazandım mantığıyla bakmaya başlıyordum. Ana kuleye çekeceğim. O balon şey yapılmaz arkadaşlar. O balonla münakaşaya girilmez. Toplayıcı dikelim. Evet, maç şu an tamamıyla başa baş. Kesinlikle kontrollü oynamamız lazım. Şifacı'yı attım arkadan. Anka'yı tekrardan döndürdük. Bu güzel. Arkadan elektro ejderi atıyorum. Hava kartlarınızı kuleniz gibi korumanız lazım. Toplayıcıdan bile daha fazla korumanız lazım tazı maçlarında. Hatta toplayıcıdan daha önemli hava kartları arkadaşlar. Ya gerçekten öyle. Toplayıcıyı bile salın. Tazı maçlarında hava kartlarını salmayın. Hemen önüne golem atamam çünkü bir büyü gelebilir. Oduncu bu arada kulede. Oduncu işte budur. Yani tazı desteleri güçlüdür ama bazen bir yer kartına şu an olduğu gibi çaresiz kalabilir. Galibiyetimizi aldık. Nihayede yeni çıktık zaten. Bu arada şunu düşünüyorum. Maalesef ki iki kere arkadaşlar şu şey mücadelesini oynayamadım. Çekilişli evrim mücadelesini oynayamadım. Bu yüzden şu an hiç evrimim yok. Ancak barbar evrimini kullanmayı düşünüyorum. Yani desteme belki barbar evrimini ekleyebilirim. Yani o şekilde bir deneme yapabilirim. Videosunu da ilerleyen zamanlarda, hatta buradaki şeyleri aldığım zaman arkadaşlar buradan şeyi alacağım. Buradaki bir tane joker alacağım. 5 tane evrime, 5 tanesini barbarlara da basmıştım zaten. O şekilde de bir deneyeceğim açıkçası. Çünkü barbarlar gerçekten çok çok güçlü. Özellikle beni yine bayağı zorladığı söylenebilir. Burada bizim 5 tane mi var? Aynen 4 tane var. Hatta basalım burada. İşte toplam bir tane daha alıp basacağım. Bugün de güzel maçlar geçirdik. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Aynı zamanda sıfırdan kasma serisiyle ilgili fikirlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.